Öncelikle uyarayım, bu biraz kanlı ve karanlık bir hikaye. Korkunç, zalim ve dünyayı ele geçirme derdinde bir Batman keşfettim geçen gün, ilgimi çekti. Normalde çizgi roman evrenleriyle pek aram yok biliyorsunuz ama Fortnite'da bu Batman Who Laughs kostümünü gördüm. Böyle bir Batman varmış ya deyip araştırmaya koyuldum ve bulduklarım ilgimi çekince size de anlatayım dedim sonra. Şimdi Dünya -22'den gelen Batman'in kökeni diğerlerinden pek farklı değil. Elimizde yine suçla savaşan, ailesi küçükken gözler önünde katledilmiş bir Bruce Wayne var. Ama bir gün büyük bir kırılma noktası gerçekleşiyor. Joker kendisinin bu hale gelmesine sebep olan kimyasalın ayrıca onu öldürmekte olduğunu keşfedince herkesi kendisiyle birlikte götürmeye karar veriyor ve Gotham şehrinde katliama başlıyor. Penguin, Killer Croc gibi Batman'in düşmanlarını da tek tek katleden Joker, Komiser Jim Gordon'ı da öldürüyor. Daha sonra Batman'i bir ilaçla felç edip yarattığı kaosu izlemesi için zihnini ise açık tutuyor. Bruce'un gözleri önünde sivilleri katletmekle kalmayan Joker bir hastaneyi bombaladıktan sonra işleri daha da kişiselleştirmek için masum çocukların ailelerini gözleri önünde vurmaya başlıyor ve ardından çocuklara güçlendirilmiş Joker zehri enjekte ediyor. Bu yaptıkları yetmezmiş gibi. Bruce öfke ve yalvarışla karışık bir şekilde sürekli Joker'e durmasını haykırırken Joker de asla durmayacağını söylüyor. Sonunda özgür kalan ve inanılmaz bir öfke içinde kontrolü kaybeden Batman, Joker'in boynunu kırıyor. Fakat gelin görün ki Joker'in kalbindeki toksin ölümüyle serbest kalıyor ve Batman'i zehirliyor. Joker'in son isteği bu. Kendisi öldükten sonra onu öldüren kişinin Joker olması ve büyük ihtimalle bunu kasten Batman'e yaptırarak mükemmel canavarı oluşturmaya çalışıyor. Başarılı da oluyor diyebiliriz sanırım. Neyse, olaydan 2 gün sonra Bruce pişman olmadığını ancak öldürmeyi alışkanlık haline getirmeyi de düşünmediğini söylüyor. Joker zehrinden etkilenmiş çocuklarla ilgili konuşurlarken çocuklardan birinin bir doktoru ısırdığı söylendiğinde ufak bir kıkırdayan Bruce kendisine şaşırıyor. Burada zehrin etki etmeye başladığını görüyoruz. 3 gün sonra Batman ve dostları Batgirl, Nightwing, Red Hood ve Red Robin Batcave'de antrenman yaparken antrenmanın aşırı zorlaştırılmış olduğunu görüyorlar. Bu ölümcül antrenmandan sonra Bruce onlara toksinden bahsediyor. Yani bizi seninle savaşmamız için mi eğitiyorsun? Seninle savaşmayacağız. Sana yardım edeceğiz. Gerekirse seni tedavi bulana kadar güvenli bir yere kilitleyelim. Bizi sen eğittin. Seni asla yüzüstü bırakmayacağız diyen ekibe Bruce'un yanıtıysa bolca mermi oluyor. Birdenbire otomatik silahlar çıkaran Bruce, beni en yakından tanıyan sizsiniz. Bir şeylerin ters gittiğini ilk siz anlayacaktınız diyerek dostlarını katlediyor. Daha sonra oğlu Damian'a da Joker zehri enjekte eden Bruce onu kendi tarafına katıyor ve diğer zehirlenmiş çocuklarla bir kuduz Robinler ordusu kuruyor.
Joker'in ölümünden yaklaşık 2 hafta sonra Batman yıllar içinde el koyduğu düşmanlarının silahlarını kullanarak Justice League'in geri kalanını öldürüyor ve özel bir siyah kriptonitle Supergirl'ün kendi ailesini öldürmesine sebep olduktan sonra onu da öldürüyor. Ardından Justice League gözlem evinde kriptonit infüze edilmiş bir gazla odayı doldurup Superman'i de köşeye sıkıştıran Batman, Clark'ın ailesini de oraya getiriyor ve her şey iyi olacak de. İyiler kazanacak de hadi. Onlara yalan söyle diyor. Clark reddettikten sonra siyah kriptoniti kullanarak Superman ve oğlunun önce Lois'i parçalamalarını, sonra da birbirlerini öldürmelerini izleyen Batman böylece artık durdurulamayacak şekilde gülen Batman'e dönüşmüş oluyor. Peki onu durduracak kimse kalmadıktan sonra ne olacak? Tabii ki Batman dünyayı ele geçirecek. Ordular, düşmanlar, tiran uzaylılar, yoluna çıkan her şeyi alt eden Bruce, dünya ayaklarının altında kül olana dek, kozmik hiçlik her şeyi yutana dek yıkıma devam ediyor. Onu son durdurmaya çalışan kişi sağ kolu Alfred oluyor. Bütün araçlarını sabote eden Alfred neredeyse Batman'i durdurmayı başarıyor ama daha sonra gülen Batman kazanıyor ve onu bir yere kilitleyip yavaşça delirtip yine kendi hizmetine alıyor. Amacına ulaştığını düşünen gülen Batman daha sonra Barbatos'la tanışıyor ve Barbatos ona karanlık multiverse'ü gösteriyor. Öldürecek daha tonla dünya olduğunu fark eden gülen Batman kendi gibilerle birlik olarak kozmik yıkımı her yere götürmeye karar veriyor. Diğer Dark Multiverse'lerdeki farklı Batman'lerle birlik olan Batman Who Laughs ilginç kombinasyonlarla tanışmamıza vesile oluyor. Tüm yandaşları ölünce suçu durdurmak için daha ekstrem yollar arayan Bruce, Flash'ın gücünü çalıp Red Death oluyor. Superman'le kapışması sırasında Doomsday virüse maruz kalan Bruce, Devastator'a dönüşüyor. Alfred öldükten sonra kendini suçlayan Batman, Cyborg'dan Alfred protokolü yapmasını istiyor. Alfred protokol kontrolden çıkıyor. Batman'in kendisini de ele geçirip korku, üzüntü gibi duygularını kapatıyor ve etten bedenini mekanik bir bedenle değiştirip The Murder Machine oluyor. Savaş tanrısı Ares'in miğferini takan Bruce yozlaşıyor ve güçlü ancak merhametsiz bir savaşçıya dönüşüp The Merciless oluyor. Atlantislilerin Gotham'ı su altında bıraktığı ve aynı zamanda cinsiyetlerin diğer evrenlerle ters olduğu, yani Bruce'un Bryce olduğu bir evrende Bryce kendini modifiye edip sulu güçlerle The Drowned oluyor ve son olarak Green Lantern yüzüğünü bulan Bruce Dawnbreaker'a dönüşüyor. Tabii ben bu diğer evrenlerdeki Batman'leri özellikle aşırı özetlenmiş şekilde anlattım. Zaten çok hakim de değilim bu karakterlere ama ilginizi çektiyse bir ara böyle diğer karanlık Batman'lerin hikayeleri videosu falan yaparız, bakarız. Neyse, zaten yavaştan Batman Who Laughs kimdir'den çıkıp hikayeye kapıldığımı fark ettim. Dolayısıyla Gülen Batman'in ittifaklarından da bahsetmemizle beraber bu kimdir temalı videoyu sonlandırıyorum. Ucundan takip ettiğim birçok evren olmasına rağmen ilk LoL dışı evren videomu pek alakadar olmadım. DC'den yapmam biraz ilginç oldu ama hem benim ilgimi çekti hem birçoğunuzun Batman'i en azından bildiğini ve ilgisini çektiğini tahmin ediyorum. Ve ilhamla çalışan bir insanım. İşte gördüm, beğendim, yaptım videosunu. Neyse. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.